Sizlerle beraber sol ve sağ ellerimizin motorlarını güçlendireceğiz. Bir de beynimizi güçlendireceğiz. Ve arkadaşlar like atıp beğendiyseniz, abone olup like beğen, bildirimleri açıp yorum yaptıysanız şimdi videoya geçelim. Konuşma sırası senden.
Tamam. Hadi bakalım. Bugün sağ ve sol motor becerilerimizi geliştireceğiz. Yani iki elimizi aynı anda kullanarak bu çizgileri yukarıya kadar tamamlayacağız. Evet, şunu alalım buradan. Sara teyzemizin öngörüsüyle yapıyoruz biz bu etkinliği. Ondan gördük. Evet. Sol el biraz zorluyor galiba.
Çok zorlanmıyor.
Zorluyor mu sol el?
<laughs>
Hayır, onu da dışarıdan yapmalısın. Olmadı. Tekrar en baştan yapıyoruz. Her birini böyle dışa doğru yapmalısın. İki tarafı da. İki, aynı anda. Bir, iki, üç. Aynı anda.
Anne olmuyor ki, sen yap.
Hayır, deneyerek yapacağız.
<laughs> Ay yap.
Hadi bakalım bir daha dene. Baştan başla. Aynı anda. İki kalemi de.
Tamam.
İki kalemi de tut.
Ay yarabbim.
<laughs> Evet. Evet. Odaklan, odaklan. Çok eğiyorsun ama kafanı göremiyoruz ki.
Olmuyor ki.
E, deneye deneye yapacaksın.
E sen nasıl yaptın bunu?
Demek ki benim sağ ve sol motor becerilerim iyi gelişmiş. Bu benim yaptığım. Dene bakalım bir daha. Hayır, iki elinle.
Anne bir saniye dur. Ha, şimdi
Evet. Hayır, olmadı. Tamamen karaladın.
yok.
Evet, biz bu görevde başarısız olduk. Şimdi bunun temizini hazırlayıp tekrar deneyeceğiz. Evet Rüzgar, tekrar sendeyiz. Hazır mısın?
Değilim.
Değil misin? O oldu. Oldu. Bravo. Evet. Demek ki neymiş?
Olmadı.
Oldu. Çok iyi, yap bakayım.
Bana oldu.
E ne olacak canım, bir tane de şaşı versin yani. Bravo. Buraya bir alkış şeyi koyduğumuzu düşünün. Heh. Tekrar üstünden geçer misin bizim için bir kere daha? Hadi bakalım, başlıyoruz. Bir, iki, üç. Evet. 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 Ah, bitti. Ta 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 ta. Etkinliğimize bizimle beraber katıldığınız için teşekkür ederiz. <laughs>